Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Celil. Biraz serisiyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Rust Minecraft'ın gerçeği gibi bir şey. Şu anda güzel bir serverdayım. Elimde MP5 var. Evde daha M4 falan da var gerçi de. <clears throat> Şu anda evlere girmeye çalışıyordum en son. Ama girilecek pek ev yok. Yani mayın olması lazım daha doğrusu kapıyı kırmak için. O yüzden çok fazla mayınım yok. Evlere de giremiyoruz. <clears throat> Biraz da hastayım, sesim kötü çıkıyor. Çok konuşamıyorum. Bakın böyle yerlerde silah spawnerları oluyor. Gerçi tek silah değil gerçi de. Yine de güzel şeyler spawnlanabiliyor. Aha, kırmızı kutu. Burası da benim minik bir evim. Orada bir spawner var. Ben onun girişlerini kapattım. Yani içerideki güzel şeyleri sadece ben alabiliyorum. Böyle mantıklı aldım burayı. Tepeden de böyle giremiyorlar aslında. Buradan geçemiyorlar adamlar. O yüzden sıkıntı da yok. Gerçi güzel bir şey çıkmadı. Kağıt var. Ama kağıdın daha ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Şimdi bir eve gidelim. Şu itemları bırakayım. Ondan sonra biraz avlanırım.
Devam. Bir silah sesi duydum ama. Neyse. İşte oyunu alfada olduğunu gösteren bir bug. Gördüğünüz gibi odun dağın içine girmiş. Oyun da alfada. Ama alfadan çıktığında neler olacağını düşünemiyorum. Böyle bile çok güzel bir oyun. Server'a gelmek isteyenler mesaj atabilir. Server IP'sini veririm. Böyle bir minik evimiz var. Şu anda minik, daha geliştirmedim. Burası da benim odam. Buralara kapı koydum. Bunların içinde de chest var. Burada yatak var. Burada da chestler var. Buralara kapı koydum çünkü adam hani eğer odama girerse bari yeterli mayın olmadığından dolayı buraya giremesin. O şekilde mantık yürüttüm. Şimdi şu metal Windows'ları ne yapacağız? Windows Care. <clears throat> Bunları bir yere koymam lazım. Ne oluyor ya? Heh. Şimdi bunları nereye koyabilirim? Şuraya koyayım. Ya da bir dakika durun. 2 dakika large chest yapacağım. Ya da bunları buraya koyayım da. Large chest'e daha önemli şeyler koyarım.
Şimdi crafting gördüğünüz gibi buradan yapabiliyorsunuz. Burası inventory. Pardon, inventory burası. Burası armor, zırhlarımız. Burası da crafting yaptığımız yer. Crafting'i böyle Minecraft'taki gibi malzemeler yapıyoruz. Ama nasıl desem, böyle kutucuklara koymak yerine malzemeleri toplayıp üstüne gelip zaten burada hangi malzemeye ihtiyaç duyduğunu söylüyor. O malzemeyi topladığımızda craft'a bastığımızda yapıyor. Server modded bir server olduğu için craft'a bastığım an oluyor. Normalde bu saniyeli, bir dakikalı falan oluyor. Şimdi ben buraya bir şöyle large wood storage yapacağım. Ama workbench lazım. Şöyle bir workbench yapalım. Alt katta var ama benim odada da olsun. Workbench. Şuraya koyayım. İşte bayağı tüm inventörünüzü koyabilecek kadar büyüklükte. Zaten tüm inventörünüzü kapatamıyorsunuz. Yani o kadar fazla item'ınız olmuyor. Ancak adam öldürdükten sonra o kadar item oluyor. Ben şimdi şuradan bir şu silah alayım. M4 mermisi koyayım. Bu silah aldım. Çünkü bunda ışık var. Size bir de M4'ü göstereceğim. M4 lazeri var. Işığı var. Dürbünü var. Daha modifiye edilemiyor. Normalde bir modifiyelik yeri daha var. O da şey, omuzluk. Silah sekmesini zorlaştırıyor. Hani silah daha az sekiyor. Şimdi Şunu da söyleyeyim. Oyunda en ihtiyacınız olan şeylerden biri Metal Fragment. Çünkü Metal Fragment'la nasıl desem çoğu şey onunla yapılıyor. Mesela silah, bak Metal Fragment istiyor. Balta, Revolver Metal Fragment istiyor. Mesela Peep Shotgun, o da Metal Fragment istiyor. <clears throat> Bu yüzden Metal Fragment çok önemli bir ham madde. Metal Fragment şeylerden düşüyor. Kazdığımız ham madde kayalardan falan düşüyor. İlk başta şöyle düşüyor. Metal olarak düşüyor. Bunu siz Furnace'da ısıtmanız gerekiyor. Ben şimdi furnace yapacağım. Bir tane furnace yapalım. Bu fırın. Aynı Minecraft tarzı. İçine odun koyuyorsunuz. Odunu koyduk. Odunu koyuyorsunuz. Bir de üstüne şöyle şu şekilde metal ore'ları koyuyorsunuz. Bu birkaç dakika içinde falan olmuş olacak. Şimdi size oyunda kit yok. Direkt starter var. Starter'dan tabanca, MP5 ve ev yapmanız için gerekli olan malzemeler veriliyor. Gayet iyi. Şu anda şu campfire'da yakacağım. Çünkü lazım. Burada da yemek pişiriyoruz.
Gördüğünüz shotgun oyunun en iyi damage götüren silahlarından ikinci sırada yer almakta. En çok damage götüren rifle'ydi galiba. Sniper tarzı bir silah. İki vuruşta öldürebiliyor. Çok sağlam. Benim odaya girmek sorun. <clears throat> Bazen giremiyorum. Yatak engelliyor. Sabah oluyor şu anda. Gördüğünüz gibi atmosferi de fena değil. Zaten oyunda en bugsız yeri atmosferi oyunun. Gerçi hiç atmosfer bug'ı da görmedim de. Yani yavaş yavaş güneş doğması falan o bakımdan güzel. Az sonra avlanmaya çıkıyorum. Hatta şimdi çıkıyorum. Bunları kapatalım ki sabahleyin yanmasınlar. Akşam yakarım. Işık olurlar. Şimdi avlanmaya çıkıyoruz. Şurada mutasyonlu kurt ve ayı oluyor çoğunluk. Onlardan da güzel şeyler çıkıyor. Bazen blueprint çıkıyor. Şurada bir ev var. Blueprint sizin bir şey öğrenmenize sağlıyor. Mesela M4 yapımı gibi. Aa, kurt sesi. Takıldı peşimize ya.
Kurttan da güzel şeyler çıkıyor. Şu şekilde baltayla hayvanı kesiyorsunuz. Bu arada söyleyeyim, Rust'ta günde 2 video gelecek. Ondan söyleyeyim, tavuk sesi geldi. O geyik. Geyiğe gerek yok ya. Bence geyik çok şey. Yani gereksiz değil de yaysız davranmıyor geyik. Şimdi yay ayıya 3 atıyor. Sonuncu vuruşu bana doğru geldiğinde yapıyorum. İşte şurada yapıyorum. Ki ayı bakta kaldı. Evet, ayı bakta kaldı. Bu sizin canınızı, pardon, ya açlığınızı ya da canınızı dolduruyor ama ikisinden birini de götürüyor. Yani canınızı doldururken açlığınız gidiyor. Açlığınızı doldururken canınız gidiyor gibi. Galiba açlığınızı doldururken canınız gidiyordu galiba. Oyunda pickaxe de var. Pickaxe gerçekten çok işe yarıyor. Ham maddelerden 20-20 odun geliyor. Normalde normal bir elimdeki baltayla 10-10 geliyor. O yüzden pickaxe çok gerekli bir şey. Ve işte iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Pickaxe. Şurada bir ham madde vardı, göstereyim. Bakın o. Orada siyah kurt var. Onu ben bir avlayayım. Aa, vuramadık. Böyle bir şey olmaz ya. Pickaxe ama pek güzel hayvan kesilmiyor. Yani kesiliyor da baltayla tabii daha seri.
Balta biraz daha seri. Şimdi bakın 10 wood geldi. Pickaxe ile 20 wood geldi. Aslında pickaxe böyle daha çok maden tarzı şeyler kazıyor da işte oyun alfada olduğu için böyle sıkıntıları olabiliyor. Bu arada birinci videoyu 20 dakika yapacaktım. Diğer videolar 40 dakika falan olacak. Bu videoyu henüz bir oyunda sizi tanıştırma amaçlı yapıyorum. Şu hayvanı da öldürdükten sonra eve gidip bitireceğim videoyu. Ha, ya da başka bir şey yapacağım. Size gösterme amaçlı. Bakın, eğer eve uzaksanız direkt şunu yapın. Wood shelter yapıp bir tane de wood door yapıp bakın şu şekilde kapıyı koyduktan sonra içeri gelin. Çünkü adam uyuyor ve gelip uyuyor, böyle uykuya dalıyor siz oynarken ve girip biri sizi öldürüyor, itemlarınızı alıyor. İlk videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın.